Hususi güzel bir sohbet olacak, inanıyorum. Tabii bu sohbeti siz e, alabilmek, takip edebilmeyi arzu ederdiniz galiba. Ama e, çıkışta e, tabii ne zaman biter bilemiyorum. Çıkışta e, onların fikirlerini, duygularını onlarla e, paylaşabilirsiniz. Belki bir miktar
Sayın Valim, ben eylemcilerin arasından geldim. Öncelikle teşekkür ediyorum. Davetiniz üzerine geldim. Hani Twitter'dan haberinizi aldık.
içeriye, içeriye alalım sizi o halde.
İçeri alacağız ama şimdi insanlar da bekliyor. Bir sıcak mesajlar verir misiniz? Mesela vali olarak kendinizi şu anda yani bir eleştirebiliyor musunuz?
Vereceğiz içeride.
Mesela ben sizin ilk mesajınızı çok duygulanmıştım.
İçeride.
Hani gençler aranızda olmak istiyorum. Orada kuş sesleri, işte ıhlamur şeyleri. Samimiyetle söylüyorum, biz Facebook'tan bunları paylaştık.
Eyvallah.
Hatta böyle çok önyargılı olanlara bile bakın arkadaşlar, Vali Bey de neticede İçişleri Bakanı'ndan, Başbakan'dan hani bazı danışarak kararlar veriyor ve vicdani bir muhasebe. Hatta yerine göre Hürriyet Gazetesi'ndeki şeyinizi okudum. Hatta görevden alınmayı bile göze aldığınızı, geçici makamların geçici olduğunu, hiç kimseye bir zarar gelmemesi istediğini ve ileride pişmanlık duymaması gerektiğini söylediniz. Her şey güzel giderken ondan sonra ben mesela bir gün yine Gezi Parkı'ndan bir ara verdim. Televizyon izlemeye baktım. Bir vali bey gördüm. Sanki özür diliyorum darbe yapılmış da Kenan Evren'in yanında bir ordu komutanı, diğer komutan da samimi söylüyorum ürktüm Sayın Valim.
Peki. Şimdi sizle, size içeride konuşmaya devam edeceğiz.
Bu yüzden sizden özür sayınız da artıyor biraz çünkü burada bir güven kaybı oldu. Bakın orada Gezi Parkı'nda belki biz gelen arkadaşlar bile yadırganabilir. Anlatabiliyor muyum Sayın Valim? Yani ben inanıyorum ki sizin hiç kimsenin burnuna bir şey gelmesin, burnu kanamasın ama şu var, sizden rica ediyorum ne olursa olsun asla ve asla müdahale talimatı vermeyin Sayın Valim.
Hiç kimseyi yadırgamayız. Ya müdahale yok, müdahale vermeyin.
Ama yetkililer ne diyor orada arkadaşlar biliyor musunuz?
Rahat olun. Peki.
Vali Bey müdahale yok dediyse sabah muhakkak müdahale olur diyor.
Tamam.
Öyle bir propaganda yapıyor onun için.
E sen de şu anda aynı şeyleri söylüyorsun ve hazır televizyonları buldun.
Aynı şey ama işte güven kaybı oluyor ama.
Lütfen. Oldu mu?
E Sayın Valim işte konuşmaya geldik çağırdık işte onu söylüyorum.
Güzelim. Tamam, bak içeride konuşacağız.
Müdahale yok diyorsunuz, müdahale oluyor ama işte güven kaybı oluyor. Bakın tek kendinizi dinlemeyeceksiniz.
Bak evladım.
Kendi kafanıza göre hareket etmeyeceksiniz Sayın Valim.
Bak evladım. Evladım. Güzel kardeşim. Sevgili genç. İçeride bunları konuşmak için zaten bir araya geldik.
Hayır, milletin gözünün önünde olaylar çıkıyor.
Davet ettik. Şimdi sen de, şimdi sen de bunları şimdi içeride gençlerimizle, şimdi sen burada bak, burada basın, hazır basın.
Kavgalar gözünün önünde. Tartışmalar tüm dünyada. Bunları söylememizde bir mahsur yok ki Sayın Valim. Kaçmayalım böyle şeylerden.
Sen hazır basın ya, bu senin kaç.
Ne var, kötü bir şey mi? Hazır insanlara mesaj çıkar, bir şefkat eli uzatın Sayın Valim.
Ya uzatıyorsun.
Aileler deyin. Talimat vermeyeceğim.
Peki.
İstifa pahasına olsun müdahale ettirmeyeceğim. Can güvenlikleri bizim elimizde. Önce Allah sonra bize güvenin.
Ya ya tamam. Tamam. Rahat, rahat, rahat ol işte.
Korkmayın da ne var Sayın Valim bunda?
Biz de bunları söylüyoruz.
De o zaman Sayın Valim de.
Biz de rahat oluyoruz. Rahat olun.
Diyor musunuz Sayın Valim?
Kaç kere söyledik. Peki. Şimdi sevgili gençlerle La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
O zaman size talimat para verirse istifa eder misiniz Sayın Valim? Ben karar uymam diyor. Niye sabır çekiyorsunuz Sayın Valim?
Güzel. Rahat ol, rahat ol.
Veriyor musunuz o güvenceyi?
Sen, içe, sen içeriye şimdi gel.
İnsanlar sizden onu bekliyor.
Netice itibariyle bu işin Gezi Parkı'nda hiçbir gencimize müdahale noktasında rahat olun çocuklar.
Arkadaşlar dürtmeyin.
Müdahale, müdahale ihtiyacı olmaksızın bitirilmesi konusunda çaba sarf ediyoruz. Bütün gayretimiz bu. Sizin de arzunuz o.
Tamam Sayın. Bizim de o.
Hiçbir şey arzu, yani farklı bir şey istemiyoruz.
Kesinlikle o. Hiç kimseye bir şey olmasın. Biz de onu istiyoruz.
Rahat ol, rahat ol, rahat ol.
Biz de onu istiyoruz Sayın Valim.
Zaten bak ne için uğraşıyoruz hep beraber, yapmak istediğimiz bu.
Biz de aynı şekilde bakın çıktık geldik.
Onun için endişe etme. İçeride de konuşacağız, burada da konuştum. Hepimizin arzusu Gezi Parkı'ndaki sevgili gençlere hiçbir müdahale olmaksızın bu işleri bitirmek, tamamlamak.
İnşallah, inşallah. Bizim temennimiz de o.
Bunun için burada değil miyiz?
Hepimizin temennisi o.
Hepimizin arzusu bu. Bunun gayreti içerisinde sabaha kadar.
Ne polise ne eylemcinin burnu kanamasın, kimsenin kalbi kırılmasın.
Şimdi gençlerle görüşeceğiz. Daha sonra siz çıkışta da arzu ederseniz gençlerle bu sohbetlerinizi, ne konuşulduğunu, bütün bunları sohbet edip dinleyebilirsiniz. Hepinize şimdilik iyi akşamlar diliyorum.
Annelere bir çağrınız olmuştu çocuklarına sahip çıksın diye.
Gençlerle birlikte. Peki.
Anneler de bugün geldi Taksim Parkı'na.
Ya onlar da mutlaka işte gayet güzel, gayet güzel. Ee,